Efendim? Alo. Alo. İyi geceler, iyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi ç... ile görüşeceğiz biz. Evet, buyurun benim. Şimdi kardeşim suç takip merkezinden arıyoruz biz. Şöyle rahat bizimle konuşacağın, sorduğumuz her soruya rahatlıkla cevap vereceğim bir yere geç bakayım. Tamam, bir saniye. Hadi hadi, acelemiz var. Daha 50 kişi arayacağız. Hadi. Tamam abicim, bir saniye. Evet abi buyur söyleyin. Konuştuğun telefonun markası modeli nedir? Hiç. Tamam. Sen bunu bu Çankırı yolunda ayarladın değil mi? Ha? Evet abi buldum. Nereden biliyorsunuz? Bu telefonun sahibi bak e numarasından seni biz aylardır takip ediyoruz. Bu telefonun sahibi öldürüldü kardeşim. Parası pulu ne? her Telefonun sahibi öldürüldü. Abi yapma gözünü seveyim nasıl öldürülür ya? Telefonun sahibi öldürüldü. Parası pulu telefonu her şey gasp edilmiş. Biz de eşinin ısrarı üzerine telefonun e-mail numarasından, faturasından e-mail numarasını aldık, takip ediyoruz. Ortaya sen çıkıyorsun. Abi ne yapacağım ben ya? Abisi ne yapacağımı falanı filan yok. Sen anlatacaksın, biz yazacağız. Nasıl oldu olay? Abi ben gidiyordum, çiçeklerin arasına oldum, telefonu aldım. Ben nereden bileyim öldürdüklerini? Ben ne? mi öldürdüm? Vallahi bilmiyorum, anlatacaksın, anlayacağız. Sen mi öldürdün, başkası mı öldürdü? Yoksa siz mi öldürdünüz? Kaç kişisiniz siz? Kaç kişi buldunuz telefonu? İsim söyle bana. Abi vallahi ben tek buldum telefonu. Oğlum bana yalandan yere yemin etme. Nasıl tek buldun? Tek başına yolda yürüdü. Ben de her gün çiçeklerin, bağların, bahçelerin arasından geçiyorum. Niye ben bir şey bulmuyorum? He? Ne bileyim abi. Sen şimdi sen onu sen bunu şu, kes sesini. Soruları ben sorarım burada. Ben sana diyorum ki şimdi bana olayı anlat. Ben de buraya ona göre yazacağım. Sen şu an evdesin değil mi? Evdeyim abi. Ama arkadaşlar az sonra ikametki ettiğin evden gelip seni alacaklar. Bununla alakalı bilgin olsun. Ama onlar gelene kadar ben sana birkaç tane daha soru soracağım. Tam ne zaman? Ya temin. bırak annem şimdi. Ya. Bırak şimdi annen, annem falan filan geç bu işleri. O onu, ona kalmadan zaten biz gerekeni yapacağız. Ne demek annem öldürür? Oldu. Gidelim adamı öldürelim, telefonunu alalım. Ondan sonra peşini bırakalım bu işi. Niye? Annem beni öldürür. Yok ya. Herkesin annesi var. Benim de annem var. Ben gidip adam öldürüyor muyum? Ya vallahi ben yapmadım. Kim öldürdüyse öldürmüş. Nasıl ben yapmadım oğlum? O zaman bana kimin yaptığını söyle. Sen niye bu telefonu bulup da gelip kardeşim ben telefon buldum şöyle oldu böyle oldu diye anlatmıyorsun. Ben sana söyleyeyim niye yapmadığını. Adamı siz öldürdünüz. Telefonu aldınız. Gelirseniz ortaya çıkacak değil mi? Abi yok valla. Niye öldüreyim ben adamı ya? Oğlum o zaman niye haber vermiyorsun bize biz bu telefonu bulduk kardeşim alın bu telefon kiminse sahibini bulun diye? İlla biz mi arayıp size? Telefon bulmuşsun söylemezsin. Böyle de mevzu üstüne patlar. İsim söyle bana kaç kişisiniz? Abi valla ben tekim ben kimseyi öldürmedim adam, adam Tamam bu telefonun sahibini nereden tanıyorsun sen? Tanımıyorum abi nereden bileyim kadın mı erkek mi? Nasıl tanımıyorsun? Nereden bileyim? Mi? Nasıl tanımıyorsun? Sence kadın mı erkek mi hangisi? Ne bileyim abi bilmem. Osman adında bir adam bu telefonun sahibi. Tamam mı? Allah. Abi ben nereden bileyim ya? Kim öldürdüyse öldürmüş adamı atmış köşeye telefonu. Selam. Tam ne zaman buldun bu telefonu tam? Abi geçen yaz buldum ben. Geçen yaz buldun. Yazık günü adamın cesedi koktu. Sen hala getirip bu telefonu teslim etmiyorsun be. Hala getirip... Abi... Oğlum tamam telefonu buldun. Hadi bu tamam sıkıntı değil. Tamam diyelim ki adamı sen öldürmedin. Ki bence sen öldürdün. Ama diyelim ki sen öldürmedin. Niye getirip telefonu teslim etmiyorsun kardeşim ben telefon buldum diye? He? Abi nereden bileyim? Vallahi billahi bilmiyorum ya. Öyle vallahi ise billahi bu yeminle falan olacak işler değil bunlar. Olayı olay gününü bana anlat. Olay günü sabah evden mi evden mi çıktın? Nereden çıktın sabah? Abi ha? dayımlarla birlikte çıktık. Ben tamam tamam bir dakika ya? bir dakika dur şimdi bir dakika dur şimdi bir de işin içine dayın girdi. Demin tektin şimdi dayın girdi. Dayın adı ne? Osman. Dayın adı da Osman. Evet. Hayırdır bu dayınla bir alakalı mı? ölen adamın adı da Osman. Ben iyice kullanmaya başladım şimdi. Yok abi nereden bileyim ben ya? Yok. Evet. Yok, evet, dayısının adı Osman. Nerede oturuyor bu dayın? Abi Çankırı'da oturuyor. Tamam, şunun bir dayısına da ulaşın. Şurada var bilgileri. Şunun bir dayısına da ulaşın bakayım. Kimmiş, neymiş, ne değilmiş. Evet, dayınla beraber çıktın. Anlat. Abi geliyorduk Ankara'ya. Valla yolda bulduk telefonu ya. Oğlum niye ağlıyorsun? <laughs> Hem adamı öldüren benim karşımda niye ağlıyorsun? Olayı anlat diyorum abi, ben nereden? sana. Nereden? Hayır. Nereden bileyim abi ya? Bir dur, bir dur. Bir sakin. Bir dakika dur şimdi. Bir sakin. Dayınla beraber çıktım. Nereden çıktınız? Abi Çankırı'dan çıktık. Ankara'ya geliyorduk yolda. Papatya'nın, <laughs> şey telefon bulacağımız adam ya. İki tane kazık kadar adamın ne işi var Papatya'yla? Kimi karar sen? Kes sesini dur sus sadece sorduklarıma cevap ver. Adam orada büyük bir ihtimalle o çimenlerin, kırların üstünde yatıyordu. Telefonu yanındaydı. Alırken uyandı. Kessiniz bir taraflarını attınız değil mi adamı? He? Ya yok, bırak, hani, bırak, bırak bu işleri. Ha bırak bu işleri. Bu işleri bırak. Dayın nerede oğlum senin? Senin dayın nerede? Türkçe abi. Nerede şu an nerede senin dayın? Çankırı'da. Niye kaçtı gitti oraya? Aa. Abi evi orada. Onları tercih <laughs> kurdum. E, tamam. O, gü, gü gitti. o gün senin yanında ne işi vardı o zaman bu adamın? An Ankara'ya getiriyorlar diyor ya. Gitti, rahat tamam. Olayı bak doğru düzgün anlat. Sen sadece benim dediklerime tamam de. Okey de. Tamam mı kardeşim? Bunlar zaten kayıt ediliyor. Bu senin ifadenmiş gibi olacak. Anladın mı? Tamam abi. Ha. Tamam. Olay günü dayın Osman'la beraber evden çıktın değil mi? Evet abi. Tamam. O çiçekliğin yanından geçerken adamı uyurken gördünüz değil mi kardeşim? Yok abi, yok abi. Nasıl yok oğlum? Abi, hayır daha... öyle bir şey yok. Nasıl oldu o zaman? Bana nasıl olduğunu anlat. Abi bulduk gittik öyle. Ben nereden bileyim. <laughs> adamın özlüğünü gördüm. Telefonun yanında hiçbir şey yok muydu başka? Yok abi ya. Bir tek telefon vardı ya. Bırak bu işleri. Adamın 2000 bin lira da parası varmış cebinde. Niye yalan söylüyorsun ben, bana? Allah vallahi inanmadık yemin ediyorum. Ben bir telefon buldum ya. Tamam ben şimdi dur bir dakika. Ben anlatıyorum şimdi. Sen dayınla beraber çıktın. Tamam mı? Duydun tamam, mu? Abi. Ha, o çiçekleri görmüş olduğunuz yerin orada o adam yatıyordu. Yatıyor muydu adam ayakta mıydı? Abi adam mı adam yoktu Oğlum ya. ikisinden birini söyleyeceksin. Ya adam yatıyordu diyeceksin ya ayakta diyeceksin. Benim dediğim eyvallah diyeceksin. Yatıyor muydu ayakta mıydı? Yatıyordu abi. Tamam adam yatıyordu. <laughs> Telefon yanında mıydı cebinde miydi? İkisinden biri başka bir şey söyleme bana. Ya yanındaydı ya cebinde diyeceksin. Yanımdaydı. Tamam telefon yanımdaydı. Yavaş yavaş sokuldunuz değil mi? Telefon güzel çünkü değil mi? Evet abi. Tamam. İlk hamleyi kim yaptı? Sen mi dayın mı? Bak. bak çok önemli. Delikanlı gibi söyle bana. Ya abi hamle hamle yapmadık ya. Bırak bu işleri adam durup dururken mi verdi telefonunu? Madem kendi gönül rızasıyla verdi niye öldürdünüz adama? Ha? Abi valla hamlemanı yapmadık ya. Tamam güzel. Yerdeydi telefon. telefon yerdeydi adam neredeydi? Ha? Adam adam ne yaptı ya? Tamam mevzu hallettikten sonra adamı nereye attınız kardeşim benim işim bu önemli. Ya abi adamı atmadık biz bir adam da yoktu ya. Nasıl atmadınız Oradan mı bıraktınız? Yok abi ya. Oğlum adam dokuz yerinden bıçaklanmış. Ney? Ama abi yapma gözünü seveyim nasıl bıçaklanmış? Adam dokuz yerinden bıçaklanmış onu da tamamen geçtim. Bu dayın nerede seni senin dayın niye kaçtı şimdi ha? Abi dayım Çelkeş'te oturuyor Çankırda oturuyor oğullarının yanında. Adamın ne günahı var şimdi? Kaç yaşında dayım? 45 yaşında. Tamam bizim çocuklar biraz şimdi gelip alacaklar seni. Yanına biraz bir miktar para al tamam mı? Evde kim var şu anda sizin? Annem ve babam var abi ya. İçeride konuşuyorum diye. Tamam annene babana da söyledi ki az sonra arkadaşlar gelip beni alacaklar. Bir süre onların misafir olacağım de. Bana birazcık para verin de. Yanına temiz donatlet atlet de al. Çünkü uzun bir süre göremeyeceksin onları tamam mı kardeşim? Ya abi yapmayın gözünü seveyim abi ya. Uzun bir süre göremeyeceksin. En azından ilk mahkemene kadar göremezsin onları. Duydun mu kardeşim benim? Ya öyle yapmayın etmeyin falan bana söylemeyeceksin bu işleri. Bu işleri yaparken... olaydım bu telefonu ya. Beni ilgilendirmiyor öyle. Ya el alemin malı sana yar olur zannediyorsun değil mi? En az bakayım işin ucunda cinayet de en az 25 sene yatarsın aslanım. Anladın mı? Ne? Er en abi al... ne yaptın gençliğimi yarısı az 25 sene yatarsın diyorum Başka da bir şey demiyorum sana Evdesin değil mi şu bak sakın kaçmaya maçmaya kalkışma Evde kim varsa onları aldırırım Duydun mu beni Yok abi Vallahi evdeyim oturuyorum duruyorum burada Tamam tamam dur bakayım Başka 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 Senin adın Yiğit değil mi Yiğit Aklı senin adın değil mi Evet abi Tamam. Senin Onur Salan Tur diye bir arkadaşın var mı Var abi O beni aradı dedi ki Serdar abi Bestefem'de arkadaşım Yiğit'e bir telefon şakası yapar mısın Dedi ben de onu yaptım Abi öyle gözünü seveyim ne yapıyorsunuz ya? ben burada. git, git bir elini yüzünü yıka dur benim de sinirim bozuldu. Git bir elini yüzünü yıka bir kendine gel tamam mı? Tamam abi. Öyle, öyle bir şey yok ölüm ölü falan filan bir şey yok da bak bu sana bir işaret olsun bence o telefonu götür ben buldum de ver yani tamam mı kardeşim? Tamam. Tamam. Tamam dur. sen bir elini yüzünü yıka bak akşam kendini dinlerken güleceksin emin ol buna artık ne diyeyim yani daha sana eğer iznim varsa yayınlıyorum bu şakayı. Yayınlayın abi yayınlayın. İyi peki akşam mutlaka dinle kendini dinle tamam mı kardeşim? Tamam abi. Hadi bak.